Logomuhasebe.com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Start3 programında toplu cari hesap ekstresi nasıl alınır? Bugün bununla ilgili bir eğitim düzenleyeceğiz. Cari hesap modülü altında listeler kısmından cari hesap ekstresine tıklıyoruz. Evet, ekranımız geldi. Sol kısımda filtreleme işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Buradan tarih aralığını belirleyebiliriz. Sağ tarafta ise bu alanda seçtiğimiz filtreleri görüntüleyebiliyoruz. Üst kısımda cari hesap ekstremizi tabloya alabiliriz, ekrana alabiliriz, yazdırabiliriz, Excel dosyası olarak alabiliriz, HTML ve PDF dosyası olarak çıktısını alabiliriz. Tamam'a tıklıyoruz. Evet, cari hesap ekstresi işlemlerimiz bu kadar. Cari hesap ekstresini bu şekilde alabilirsiniz.